Selam. Ben aslında böyle görünüyorum, biliyor musunuz? Normalde benim gözlüğüm var. Ama bugün benim için çok büyük bir adım atacağım arkadaşlar. Bugüne kadar çok korktuğum lens takma olayına girmeye karar verdim. Aşırı korkuyorum açıkçası çünkü hani parmağıma nasıl göz sokabilirim? Baya korkunç bir düşünce. Açalım bakalım lens kutu açılışı. Gözümü yakabilirmiş, haberim olsunmuş. Elimi çamaşır suyuna falan sokup geleceğim. O kadar tırstım ki. Ay ben şu an hiç mutlu değilim, şakasız. Geldi mi? Bu ne? Yumuşacık bir şey lan bu. Ben bunu sert sanıyordum. Acaba almasa mıydım hiç bunu ben? Aa! Ecem sus.
Ya bak bak.
Ne ne korkuttun beni.
Bak.
Böyle.
Diğer bak bu parmağınla
Kanka ben bunu yapamam. Kanka ben bunu yapamam. <laughs> Abi bunu nasıl yapabilirsin?
şimdi yap.
Abi bu ne? Ecem elim ayağım titredi.
Yap. İstediğin gibi.
Allah'ım bunu nasıl yapacağım yarabbim.
Hadi.
Ben bunu takamam vallahi bayılırım şimdi.
Yap.
Ecem gözüm kayıyor. <laughs> Gözüm kayıyor gözüm. Abla bunu nasıl takıyorsunuz? Ben yapamam bunu.
Yap.
Ama geri nasıl çıkaracağım sokunca?
Böyle.
<laughs> Girdi mi lan?
Kapat. Hayır, elinde.
Hayır, elimde hala.
Oldu galiba.
Yok elimde.
Bak ama. Tık yap.
Çıkıyor.
Niye çıkıyor?
Girdi lan.
Kapat gözünü.
<laughs> Yanıyor oğlum. Görüyorum galiba.
Galiba.
Taktık. Gayet o görüyorum. Gökyüzündeki bulutları görüyorum falan yani. Ve gözümde gözlük yok. İnanılmaz. Yaptım evet. Şu anda en çok korktuğum şeyi söyleyeyim mi abi? Bunu çıkarmak.
Çok kolay çıkar.
Ben bunu asla çıkaramam. Allah'ım bir de her gün tak, her gün çıkar.